Rakım 1700 metre. Burhanköy. Karlı dağlar. İzmir'in en yüksek noktası Bozdağ'ın zirvesi 2170 rakımlı Saygıtepe. Şu parmağımın ucunda. Bu tarafta Manisa ilinin en yüksek noktası. Parmağımın ucunda Kumpınar Tepesi. Omur Oturağı karşısı. Aşağısı da Karakoyun Boğazı. Kumpınar Tepesi'ne doğru sırt hattındayız, 1850 metre. Yıl kağıtlarını çekiyorum. Harika bir görüntü. 1850 metrede tek sıra geçiş yapıyorlar. İşte gerçek dağcılar. Yıl kağıtları. Kumpınar'ın yılkıları bunlar. Evet. Manisa ilinin en yüksek noktası Kumpınar Tepesi'ne gelmek üzereyiz. Evet. Manisa ilinin en yüksek noktası. Burada tarihi Türkmen mezarları var. Evet. Bu bir mezar. Karşı tarafta Omur Oturağı. Orası 2060 metre. Efendim? He, 1000 yıllık. Evet, evet. Maşallah Önder, maşallah. Maşallah. Taze karın tadını çıkar hadi Önder. <laughs>
Buldozer gibi gidiyor.
Burhanköy Deresi. Bak şu orman şeyin çamlar var ya, onun ilerisinde şelale gibi dökülüyor. Bundan sonra da var birkaç tane de ama çoğu orada kaldı. Salihli Burhanköy, Kumpınar Tepesi tırmanışında rakım 1800. Sırttan şu karşıdaki Kumpınar zirveye yükseliyoruz. Aşağısı Burhanköy Göleti.
Rakım 1850. Manisa il sınırlarındaki en yüksek nokta olan Kumpınar Tepesi'ne doğru ilerliyoruz. Bu taraf İzmir. Bu taraf Manisa. Karşıda Yılkı Atları. Yılkı Atları da sırttan ilerliyor. Sezonun ilk karı 2022'nin sonuna gelirken rakım 2070. Evet, Kumpınar platosu. Karşısı Manisa ilinin en yüksek noktası Kumpınar zirvesi. 25 santim bir kar var. 27 Kasım 2022 Pazar günü Manisa ilinin en yüksek noktası Kumpınar zirvesindeyiz. 2080 metre. Gerçi GPS cihazımız 2084 metre gösterdi. Karşısı da İzmir ilinin en yüksek noktası Bozdağ Saygıtepe. Şu arka tarafta da 2070 metre Omur Oturağı var. Şu karşıda bulutların olduğu yerde de 2000 küsür metre, 1980 metre civarında, 2000 civarında Alaşehir Bozdağ'ın zirvesi, bulutlar gelmiş, göremiyoruz. Şu karşı tarafta da Aydın ilinin en yüksek noktası Hacettepe zirvesi var. Hacettepe zirvesi var. Geçen sene Şubat'tan bu iki tepeyi fotoğraflamıştık. Burhanköy'den başladık. 880 rakımla. Yaklaşık 9 kilometre yol yürüyüp yaklaşık 1200 metre irtifa yükselerek buraya gelmeyi başardık. Katılan tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum yürekten. Başarılarının devamını diliyorum. Sağlıcakla kalın. Burhanköy Deresi. Tertemiz. Salihli Burhanköy. Güzel mi Önder?
Güzel güzel.
Harika.
Ben bunda değilim. Sadece kilisesi. Efendim? Yok mu? Yok yok.
Yukarı. Harika çeşmeler.